Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft e, inşallah giriş yapmışımdır. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft adanın sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm arkadaşlar yedinci bölümle bağlantılı olacak. Çünkü yedinci bölümde abi şey yapmadım. Acil direkt videoyu kapatmam gerekiyordu. Ve bu yüzden de kapattım videoyu ve çıktım. Onu falan bırakıyoruz ve arkadaşlar şu an tek diyeceğim şey, videoyu kapattıktan sonra adamda bir eşek belirdi ve bir eşeğim var. Bu bayağı iyi oldu. Bir sürü tavuğumuz falan var. İşte bu bahçeyi falan bir halledelim abi. Var ya, pompake ya. Burada videoyu kapatmak zorunda kaldım. O yüzden üzgünüm. Şimdi abi şuralara su koyalım. Devam ediyoruz. Tamam. Ve arkadaşlar şöyle bir şey yap yapacağım ki ee, dur. Boş ver, yapmaya gerek yok. Arkadaşlar şey yapacağız. Şu, buraya kadar, şuraya kadar yapacağım. Ondan sonra abi böyle üç blokluk bir yol şuraya doğru giden. Çünkü şey, daha ileri doğru büyüteceğimiz için arkadaşlar bahçe sadece o kadarlık olacak. Öyle bir mimarlık düşündüm ben. Ama bilmiyorum. Yapacağım şimdi. Ama ondan önce bana ver demir. Abi son demirimi burada kullanıyorum. Vallahi bitti, demirim bitti. Gene tekrar özür diliyorum arkadaşlar. Videoyu direkt kapattım çünkü alelacele çıkmam gerekiyordu. Şunları su doldurayım abi. Eşeğimizin adı arkadaşlar Salam olsun. Evet, salam. Abi bir, iki blokta birdi. Aynen şurayı kıracağız. Aga şöyle. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce. Şurayı da oraya da koyacağız abi.
Yani şöyle söyleyeyim, burayı böyle. Bir de böyle yaptım. Beni cillop gibi oldu. Buralara full böyle etrafına çit döşeyeceğim. Şuraya şöyle bir çit kapısı. on numara beş yıldız. Güzel oldu, güzel. Ellerimizle söylenmedi hiç. Sana layık. Şimdi ekelim abi. Elimde otuz sekiz tane de ekiyorum. Biraz önce bir tane tavuğu öldürdüm arkadaşlar yanlışlıkla. Çapayla kazarken önüme atladı. Çapayla da toprağa vuruyordum arkadaşlar. Çapalıyordum toprağa. Şeye vurdum. Tavuğa vurmuş oldum. Vallahi içim acıdı ama olsun. Lan bu alana girmek yok. Tamam mı? Aslan parçası ya. Şimdi abim. Ee, çit yapacağız işte bunun etrafına. Bütün odunları kıracağız yani. Ellerinizle söylenmedi hiç. Sana layık düşler benden önce. Abi. Odunları kıracağım ama elmastan şey yapacağım artık, balta. Elimde şey yok. Demir yok. Elmas balta yapacağım maalesef. Şöyle bir elmas balta. Bir elmasımız kaldı abi. Onu da harcamayacağım bu saatten sonra. Zaten şeye gideceğiz, madene. Yemeği her zaman yanımıza taşıyalım. Ellerimizle söylenmedi hiç. Sana layık düşler benden. Şöyle abi. Neyse akşam oluyor. Yatalım abi, ondan sonra gelelim. Yat aslan parçası. Aha, yumurtlamış. Oğlum bir tanenizi de çıkarın lan şuradan. Bunun bir tane odun nereye gitmiş lan? Ellerimizle söylenmedi hiç. Sana layık düşler mi? Arkadaşlar böyle bir sürü bir sürü şimdi ağacımız olacak ya bizim, yani şeyimiz, fidanımız. O fidanları e, adanın aşağısına ekerek şey yapabiliriz. E, Kendi ormanımızı. Çok iyi fikir değil mi? Bir sürü fidan böyle. Kermo, kendi ormanımı yaratıyorum. Yapıyorum pardon. Abi at ya, elimde bir sürü fidan var amına koyayım. Bununla mı uğraşacağım? Şu taraflara hiç gitmeyeceğim abi. Bu taraflar yeter bana. Topla abi, tamam. Vallahi kuzen bir içmişiz. Herkes Jüpiter. Buraya ağaç ekmeyeceğim abi. Şu bölgeye. Yani şuralara ekebilirim bak. Buraya ek. Buraya da ekerim. Burası boş ver. Buraya ek. Yok ekme. Şuraya. Bir de buraya ek. Tamam. Tamam ya, ayarlarım onu ben onu sonra. otuz altı tane odun bana yeter de artar abi. Şimdi gelelim buraya. Papa papa papa. Taramalı tüfek gibi bir sürü şey yap. Hadi. Hızlıca hallettim abi. Yani bence yeterince var elimde. Ellerimizle söylenmedi hiç. Sana nazik düşler benden. Tamam, bir de şöyle iki tane. Tamam. Sizce bir stek. Aha koyun. Aha koyun. Ne olur silinmesin abi. Ne olur kalsın orada. Koyun gelmiş lan. Bir şey söyleyeyim mi? Fark ettiyseniz arkadaşlar yavaştan hayvanlar gelmeye başladı. Adamız büyüttük ya. Ha orada. Al bismillah. Bu hayvan aç burada aç. Oh ne güzel oldu. Ne güzel oldu. Şimdi abi böyle kapatıyorum etrafını. Dışarıda bir tane koca karı konuşuyor. Amına kodum çenesini siktiminin karısı. Şöyle bunu da koy, tamamdır. Ya sikeceğim indi.
Şöyle. Aa, ayıp ama. Aa, bilerek yapmıyorum bu arada. Anasını sattığımın şeyi kendi kendine oluyor. Buraya koy abi. Ne olur çok fazla artsın ya. Çünkü abi büyütünce falan buralara da koyacağım bir tık bir tık. Dur. Yanlış bir şey oldu. Yol çok mu küçük kalıyor abi? Bir blokluk böyle. Ya yeter ya. Üf. Yetmezse uzatırız. Yanlış koydum. Bakayım. Evet, on numara. Güzel ya, yirmi dört tane arttı. Güzel güzel, beğendim. Bu ağaçların icabına da bakacağım. Ellerin izni söylenmedi hiç. Bana layık düşler benden önce. Abi şimdi koy amına koyayım. Koy. Ee, al şu elmas kazmayı. Götüne sok. Diyordum ki şaka yaptım. Başka meşale alayım abi. Lan solotum benim. Salot ne yapıyorsun? Salotum ya adam adam. Bu arada arkadaşlar video için gerçekten kusura bakmayın ya. O ace alelacele çıktım ya o yüzden. Şöyle yumurta gelmiş. Ah, F P S düştü. Arkadaşlar gelince falan ben bunların hepsini düzenli yaparım ha. Aa bak. Buraya ışık koyalım abi. Net koyalım. Çok zombi spawn oluyor. Koymak lazım. Lan lamayı öldürdü. Şuraya da koyayım bir tane yeter. Aa, siktirtmeyin ha kendini. Orospu çocuğuna bak. Neyse ben madenime gideyim. Bu bahçenin altını kapatmam lazım. Şuna bak amına koyayım. Şu görsele.
Asansörümüzü kapatmayacağım ama. Hayır. Oy. Tamam ya, şuradaki demir alayım. Gelmişken. Tamam ya, iyi iyi, öyle kötü değiliz şu anda. Durumumuz iyi, zenginiz. Ne fakiriz ne çok zenginiz abi. Al amına kodumun tuşu al. Daha da derine gittim ya. Geldi. Elmas kazma iki dakikada kırıldı abi. Aa sikeceğim ama. Yemin ederim bırakacağım seriyi. Sikerim öyle işi ya. Bırakmam da yani sinirden diyorum. Şu on tane demirden bir tane daha demir kazma yaparım da onu da kullanırım. Anasını siktiğimin şeyi. Çık şuradan. Of of. Uğraştırıyor. Çık amına koyayım, çık. Kendim kadar geri zekalı hiçbir insan görmedim. Abi elmas kazmayı atmışım kanka buraya. Hiç görmedim. Atmışım. Sonra elmas kazma kırıldı diye şimdi geri geldim. Anasını sikeyim ben böyle iş. Ben de diyorum elmas kazma bunun ne ara kırıldı, ne oluyor? Oyun bug'a mı girdi falan dedim. Ki oyunda bir hata yokmuş abi. Allah'ım ya Rabbim ya. Evet, altı tane demir de boşa gitti şu anda. Of. Of. Demir kazayım, ay şey. Şöyle kazayım da abi, taş lazım oluyor. Ellerimiz ne söylenmedi hiç, sana layık düşler önce. <sighs> Sesi duydunuz değil mi? Nefes verme sesini.
Şöyle şimdi bak. iki saniyede hallettim. Bakın arkadaşlar buradan elmas çıkmıştı. Burayı kazalım abi biraz daha. Belki daha başka şeyler de çıkar. Yok aman abim burada hiç elmas falan. Biraz da buraya doğru kazalım. Canıma tak dedi aşk acısı. Evleneceksen gel. Öyle miydi lan o şarkı? Vallahi bilmiyorum, öyle bir şarkı vardı ama. Canıma tak dedi aşk acısı. Evleneceksen gel. Evet. iki binlilerin gözyaşlı arkadaşlar. Nedeni Esra Erol zamanlarımız vardı. iki bin yüz yılında doğanların korkulu rüyasıydı lan o. Nere-, neresi lan burası? Ha şey ya. Beni mahvettin. Beni kahrettin. Sen de canıma tak dedi aşk acısı. Evleneceksen gel. Bak burada elma şey kömür varmış, görmemişim. Kömür kıtlığında yaşıyorum amına. Oo, yukarı doğru çıkacağım şimdi ben buradan. Anasının amına gidiyorum la kardeş. Ben şu an elmastan daha çok şey lazım ha, demir. Oğlum ben nereye geldim amına koyayım? Hani demir nerede? Aşağıda kaldı. Beni kaybettin. Beni kahrettin. Beni kahrettin. Beni kahrettin. Neyse. Kas. Benim bol bol elmasa ihtiyacım var. Baba. Ben buradan kömür kazayım biraz daha. Kömür çok lazım oluyor çünkü abi.
Biraz da şerit madenciliği yapalım değil mi? on ikinci bloktayız. Elmas çıkmaz abi. Bence artık burada iş yok abi. Şimdi size belki hatırlamıyorsunuzdur, belki de hatırlıyorsunuzdur, bilemem. Ama abi serinin ilk başındaki yere gitmeden önce şuralara biraz daha bakmak istiyorum ben. Bura nere lan? Tamam. Ellerinizle söylenmedi hiç. Sana layık düşler bende. Aa, sikeceğim ama sizin suyunuzu da. Abi bana bol bol elmas lazım diyorum ki. Biraz önce demir dedim amına koyayım. Şimdi elmas diyorum. Beni kaybettin. Beni kahret. Oha lan, burada demir mi varmış suyun dibinde? Bak suyunun ağzına sıçtırtma. Kırarım bir tarafını ha. Evet arkadaşlar, şu anda savaş var. yüzüncü Dünya Savaşı Minecraft'ta gerçekleşiyor. Redstone. Şuradaki demirleri de alalım. Sonra buna siktir olup gidelim. Topla kral topla. Tamam, üç tane. Bu da var. Şimdi çıkalım arkadaşlar, gidelim. Kaç tane demir? on bir tane demir. üç, üç tane de yukarıda var. on dört. Yeter de artar amına koyayım. Aslında daha fazla kazıp da demir şey yapabilirim de. Aa, amele miyiz amına koyayım. Onu ilerideki onuncu bölümde arkadaşlar full demir set olmazsak götümü veriyorum. onuncu bölüme kadar full set olacağız. Bu sekizinci bölüm. iki bölüm. Beni kaybettin. Beni kahrettin. Ama sen de.
Ellerinizle söylenmedi hiç. Sana layık düşler benden. Amına koyayım, şarkıların hiçbirini de bilmiyorum ki. Oo, zombilere bak. Amına koyayım. Oha, burada su mu çıkmış lan buradan? Allah'ın işi işte. Ne biçim vuruyor orospu çocuğu. Gelsenize. İbnemsi puştlar. Beni kaybettin. Beni kahrettin. Sen de söyle beni sevdiğini, bir şeyler diyordu da o şarkıda. Dilime takıldı amına koyayım. Oğlum işlenmiş demiri ben nereden buldum? Şeyden galiba. Ee, zombiden düştü. Ben ananı sikeyim, pillager'lar. Ah, kaçmam lazım. Bunlar yaratık değil. Bunların olduğu yerde uyuyabilir miyim? Evet arkadaşlar, pillager saldırısına uğradım. Oha, video ismi de çıktı. Tamam. Rahatlayabiliriz. Çünkü ben Piro'yum. Piro Baba otuz bir. Oğlum bende demir kılıç var. Ben mal gibi yeni bir demir kılıç yapıyorum. Amına kodumun topu. Bu yanındaki orospu çocuğunu da getir, öyle savaşalım lan. Uy, büyülü şey düştü. Diğer orospu çocuğu da burada. Sen de gel lan aşağıdık. Aha, bu niye saldırmıyor? Evet arkadaşlar, diğerini de sonra alacağım. Sabah olunca. Çok böyle heyecanlı bir savaş oldu. Şimdi sen gel. Amına kodumun topu. Yeah. Yeah baby. İndirdim. Yaratıklar bastı dünyayı. Şöyle şu köşeye doğru kaçalım, hepsi gitsin. Gitmişlerdir onlar. Oğlum bak, senin götün kaşınıyor herhalde. Bana karşı savaşmayı mı düşünüyorsun cidden? Gel. Yalnız seni sevdim, yalnız seni bildim, bir tek sana inandım.
Abi pillager'lar bize saldırdı. Bak bunu asarım. Kırılmazlık delme üç. Üf, büyüye bak. Güzel güzel. Bunları kullanırız. Tamam, okumuz da var. İyi. Sevdim ben bu işi. Yalnız seni ananı sikeyim. Şöyle. Arkadaşlar ezan okun. Zaten videoyu bitireceğim. Bekleyin. Allah'ım sen affet ya Rabbi. Şunu abi buradan alalım. Ya abi. Aldık. Tamam. Evet arkadaşlar, pillager'ların saldırısına uğradık falan. Bu video bu kadar olsun. Ee, tekrardan videonun başında, diğer videonun sonunda olan şeyin için özür dilerim. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Destek olun. Beni izlemeye devam edin. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.